Herkese merhabalar. Ben Burak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Arkadaşlar e, ben biliyorsunuz ki bayağı bir taarruz oynadım. Çoğu videomda, hepsini diyebilirim. Hiç sinip, e, sniper videosu gelmedi. Bu sefer ise Nemrut haritasında bir sniper e, oynayalım dedim.
Rakip takımı yok et.
Çok iyi oğlum söylenemez zaten. Şuradan baksam inceden. Serçe. Ya bak. Hadi be. Hadi al, nasıl oldu bunu? Ay, eğim, hem eğim alamadım hem de adam önüme geçti, yoksa adam oradan vuracaktım ben. Baksana. Evet, prolu. Bir, bir de ısınmadan yedim. Gerçekten bunu ciddi söylemek istiyorum. Ah be. Ah be. Oo. Alamadık. Adım altı bitmiş. Biz kaç sıfır iki yedi. Takım batmış. Of, şurada aldım. Salamadım lan. Lan lan. Hadi hadi. Allah Allah. Aa, nasıl oldu bu? Lalamıyorum onu. Adım alsam çok zor olacaktı da. Lan lan oğlum, e, mouse gitti ya. Ya senin ben. Ya of, yirmi bir can ne ya. Aslında adamın kafasından vurduğum gibi geldi ama. Adam Scoot'la mı oynuyordu benim, bana mı öyle geldi arkadaşlar? Anana orada. Bir. Anana ye. İki. Üç. Baba coştu. İşte hile var. Aynen benim kanka. Latçık. Ya bak. Neyse. Dur şuraya pusayım da. Lan lan bakın mouse mouse mouse. Mouse mouse mouse. Heh. Düzeldi mi? Haydi. Ya ya. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. De adam buradan çok adam yok ya. Ne yapın lan orada? Ana vuramadım. Ya oğlum bu bir mermi.
Hadi hadi Allah Allah. Hadi be. Ya çok kötü düştük. Ya oğlum, oğlum orada adamın bakın adam ne yapıyor? Lan. Ya baksana oradan bir. Uçtan bir bak ya. Lan bakma bakma. Hah aldım. Kaç mermi? beş mermi. beş mermiyle ben destan yazar mıyım? Niye olmasın? Anam. An ya bak.
Asist kralı.
Zaten ben bilerek öldüm. Bir mermi falan kalmıştı. Aa oha nasıl ölmedi lan? Uf. Aldım. Lan hayır hayır. Ya şu yanlardan vuruyorlar. Hayır ya. Mermi mermi. Oğlum ne kadar şey yazmış lan. Scoot'la mı oynasın? Scoot'un mermisi en fazla biraz daha fazla diye. Anam hayır. Lan. İki kişi. Hadi. Şimdi mermi değiştirsem adam gelecek diye korktum, onun için değiştirmiyorum. Bak şimdi tam değiştireyim adam gelir. Gelmedi lan. O mer mermimiz o ne kadar hızlı bitti. Kaç kere aldım bunu tam göremedim. Geldi mi oynasak acaba? Ay ay. Kaç kill aldım hiç görmedim ya. Adam adam akıllı bir kill sayısı almışız. En fazla on almışızdır diye düşünüyorum. Ya da yedi. Tam görmedim, hatırlamıyorum. Bakalım kaç kill? yedi. yediye kaç gitmişiz? dört mü gitmişiz? Aha otuz dokuz level oldum. Bu neymiş? Oğlum Allah aşkına ben neyse. Bir çantaya girelim. Şunu alalım. Kullanalım. İyi tamam bari. Tamam bakalım. Ee, mesela ben bu e, neydi? Bora'yı bir bakayım, özelleştirmelerine bir bakalım. Deme. Desenli adam akıllı var mı? Deseni şu bak şu, şu var ya, şu olsa hani neredeydi? Ha şu uf galaktik. Dur şunu yok.
Sokak desin. Tam şu kalsın be. Şu kalsın. Öndeki susturucuyu çıkarmayı düşünüyorum. Çıkarayım. Alt eklenti ne var? Lazer. Köpek Osmanlı. Osmanlı. Osmanlı iyidir. Aksar şu olsun. Varmış zaten. Çıkartmak ki neon kesacı olsun. Tamamdır. Bir elde atalım. Sonra videomuzu bitirelim. Of. Bu da yarım saat ne dönüyorsa arkadaş anlamıyorum. Nasıl dedim sanki ülkede e, e, Zula'ya kırk, kırk kişi giriyor dedim. Ya da belki daha az yüz kişi giriyor. Tınk diye bulacaksın. Çin'e mi yolluyorsun, Avustralya'ya mı yolluyorsun, bir yere yolluyorsan yolla. Baba hala açılmıyor. Anlamadım gitti yemin ediyorum. Asist kralı olmuşum ya. Ben kaç asist yaptım? yediye dört, yediye beş gittim herhalde orada. Asist kralı olmam için kaç tane olması gerek acaba? Keşke baksaydım ya. Videodan bakarım neyse sonra. Of, o kadar yarım saatte olmayacak herhalde. Heh, Allah şükür. Oldu. Hadi açıl açıl.
Rakip takımı yok et.
Ya Allah aşkına bak. Tövbe tövbe.
Sana bu son mesajım.
Allah Allah. Oy! Ay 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 ay. Oğlum ben onu nasıl aldım lan? Attım bombayı ya tutarsa. Bence tut, tuttu mu hiç tutmadı ha. O çok güzel oldu lan. Oha çok güzel oldu lan. Görüşünü sevdim. Oğlum ben onu ne kadar güzel aldım ya. Şuradan adam bakıyor mu? Ya ha adam varmış lan burada. Şuradan bir adam gelse ölecekti. Ay Lover. Lover çok iyi oynuyor belli.
Hadi. Lan. Şuraya attım. Adamı korudum. Ay ben biliyorum. Ben bu biliyorum işi ya. İki kilimiz var ama yine biliyorum bir işi bence. O gördüm adamı, çaktım ha. Ya çok. Adam çok inceden bakıyor. Oğlum ben orada ne zaman baksam ölüyorum ya. Öyle inceden baksam. Şuradan. Şurada var adam. Hadi. Mermi değişti. Acil acil acil. Ya. Tamam mermi. O adam vuruyor çünkü. O adam şey mi aldı? Neydi? Adamı unuttum lan. Bir an şey oldu. Ay. Ya kanka yanlardan vurmayın işte ya. üçe yedi gidiyor zaten. Adam en, en fazla kill alan ona yedi gidiyor. Oğlum bizim adam sekize bilmem ne. Hayır. Hadi hadi çık, hadi yiyorsa çık. <laughs> Hadi çıkmıyor. Çık havada. Uf, havada. Mermi. Şuradan baksam mı? Tamam. Anam anam. Uf, orada birisi var zannettim ondan için. Oğlum Rozhok ne yaptı kanka sen? İnceden bakıyorum. Ya ince değil de şu. Ya kanka bak şey aldık işte yine. Ya of bak alıyordu az kalsın. Ama ama bence de ya kimdi adını unuttum da şimdi. Scout'la alacağım. İşte bak şimdi mal ya. Hadi be. Ya kanka beyler. Oo, oğlum biz koymuşuz lan. Adam hani biz hile ya. Ya oğlum keşke bana gelse dedi, başlık koyardık lan. Şuradan çık hadi.
Anam. Hadi be.
Maçı kazandın.
Oğlum baksana adam altmış ikiye beş gitmiş. Aa buldum başta bizim takımda hile var. Bence iyidir takım. Ha, takım demişim. Hile muhteşemdi. Modum bakalım. Bir bakalım. Bakalım. Adam tam altmış ikiye beş mi gitmiş? Kaç kaç kaça kaç gitmiş hatırlamadım dur. Bakalım böyle videoyu bitirelim. Kaç gitmiş? altmış ikiye beş gitmiş. Aa destansı çıktı. Kim hadi? Uf Çeytak. altmış ikiye beş gitmiş, bir asisti var. Uf, hayvan gibi ya. Oğlum hile kullanmayın lan, çok kötü ya. Neyse. Böyle burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.